Düzce'de binlerce kişinin yaşadığı Bahçeşehir bölgesinin bağlantı yolunda geçtiğimiz kış aylarında çökmeler meydana gelmişti. Düzce Belediyesi de binlerce kişinin kullandığı yolda geçtiğimiz günlerde asfalt kazıma çalışması başlattı. Yapılan kazıma çalışmalarının ardından hafta sonu olmasına rağmen ekipler asfalt serme çalışmalarına başladı. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerince yapılan çalışmalar çerçevesinde Bahçeşehir'den Düzce'ye geçiş yolunda yapılan çalışmaların gün içerisinde tamamlanması ve diğer şeritte kazıma çalışmalarının başlatılması bekleniyor.